Muhakemat 1. Makale 10. Mukaddeme. Daire-i esbab, daire-i akaide karıştırılsa ya tevekkül namıyla bir betalet veya mürat-ı esbab namıyla bir i'tizali intac eder. Fakat iştibak, iştibahı intac eder. Nasıl daire-i esbab, daire-i akaide karıştırılsa ya tevekkül namıyla bir betalet veya mürat-ı esbab namıyla bir i'tizali intac eder. Öyle de devair ve meratip tefrik olunmazsa böyle neticeleri verir. Bir işin meydana gelmesi için gerekli sebeplere müracaat etmeden Allah her şeye kadir değil mi diyenler esbab dairesini i'tikat dairesiyle karıştırırlar. Bunları bekleyen akıbet tembelce oturmak, başarıdan mahrum kalmaktır. Allah elbette her şeye kadirdir, sonsuz kudret sahibidir. Buna her mümin gönülden inanmıştır. Şu var ki Allah kadir olduğu gibi alim ve hakimdir de. Yani kudretini hangi sahada ve nasıl tecelli ettireceğini en iyi o bilir. Ve bütün icraatları hikmetlidir. Allah insanı mevcut cirminden 1000 kat daha büyük yaratabilirdi ama öyle yapmamış. Çünkü onun sonsuz hikmeti insanın böyle olmasını gerektirmiş ve kudreti de o ilim ve hikmete göre insanı bu şekilde yaratmış. Sebepler Allah'ın kanunudur. Onlara <clears throat> uymamak ilahi iradeye karşı çıkmaktır. İradeye karşı çıkanların kudretten medet beklemeleri ise boşuna bir bekleyiştir ve yanlış yoldan doğru hedefe ulaşmayı ummak demektir. Bilindiği gibi işlerin en kolayı yürümektir. Bunun için bile sebeplere riayet etmek, yerinden doğrulup ayağa kalkmak gerekiyor. Yoksa Allah dilerse insanı otururken de yürütür diyen adam olduğu yerde kalmaya mahkum olur. Peygamberler bile diğer insanlar gibi sebeplere müracaat etmişler, Allah'ın bu vadideki iradesine tam riayet etmişlerdir. Allah her şeye kadirdir deyip de ekmeden biçmeye kalkmamışlar, tebliğ etmeden hidayet gözlememişler, cihada gitmeden zafer beklememişlerdir. Şu var ki sebeplere ilahi hikmetin ve bu alemde cari olan fıtrat kanunlarının bir gereği olarak riayet ederken onlara hakiki tesir vermemek gerekir. Sebeplere olduğundan fazla bağlanmak bir nevi i'tizaldir. Yani işleri sebepler yapıyormuşçasına onlara fazla ihtimam göstermek, kul fiilinin halıkıdır diyen Mu'tezile mezhebine yakışan bir düşünce tarzıdır. Böyle bir anlayışa sapmak, mürat-ı esbab namıyla bir i'tizali intaç eder.